Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz bugün ikimiz de erkenden uyandık. Hakan henüz daha evde değil çünkü biz e, geçen günlerde Hakan arabasını tamirhaneye götürmüştük ve bugün beraber almaya gittik. Yani mecbur hep iki arabayla gidiyoruz. Ben onu şimdi tamirhaneye götürdüm, geri döndüm. O da şimdi birazdan eve damlar zaten. O sırada ben de direkt kahvaltıya giriştim çünkü çok acıktık. Ee, ve evde birkaç eksik bir şey vardı. Hakan'a hemen yazdım. Gelirken onları alıversin diye. Yoksa bugün omlet yemeyeceğiz. Ve Hakan için kahvaltıda en önemli şey yumurta. Yumurtasız kahvaltı yapmıyor. Ee, yani yumurta almışken de diğer eksik şeyleri de direkt yazdım. Onları da alıp gelsin. Ben de dediğim gibi birkaç bir şey çıkardım. Şimdi omlet için malzemeleri hazırlıyorum. Ben bu omleti çok sevdim arkadaşlar. Belki vloglarda çok göstermiş olabilirim. Hatırlamıyorum. İnternette bir tarifini görmüştüm. Denemelik yaptım. O kadar beğendik ki ikimiz. Bu arada ben yumurtayı aslında fazla sevmem. Yani sırf yumurtayı hiç yemem. E, mecbur böyle ya menemen türü veya e, böyle kaşıklama olacak, öyle severim. Ama sırf omlet olarak, yani sırf yumurtayı hiç sevmiyorum. O yüzden muhakkak içine sebze, domates, işte bir şeyler karıştırıyorum. Öyle yiyebiliyorum. E, ve bu omleti işte çok sevdim, sebzeli omleti. İnanılmaz bir lezzeti var, bilmiyorum, benim çok, hele şu havuç kabak kombini var ya, muhteşem gerçekten. Yani dediğim gibi her gün yiyesim var. O yüzden bugün yine yapacağım. Belki artık bıkmışsınızdır. Belki aranıza yeni katılanlar vardır. Onlar bilmek ister. O yüzden şimdi <laughs> kusura bakmayın ama tekrar paylaşıyorum. Şimdi sebze omletimiz için gerekli malzemeler: e, yeşil soğan, havuç ve kabak. Havuç ve kabağı rendeleyeceğim. Bunu da ince ince doğrayacağım. Sonra bunu, gerçi biraz abarttım galiba <laughs> ama yenilir. Bunu da şimdi güzelce ince yağda kavuruyorum arkadaşlar. Ah kuzum, Nala'yı da düşünüp Nala'ya mama almış.
Allah. Nala gel. Bak ne aldım. Knuspertasche, balıklı.
Bunları çok seviyor.
Bayılıyor. Gel gel.
Burada burada, nereye gidiyorsun?
Nala. Burada.
<laughs>
Bayılıyor buna değil mi? Hmm, eskiden çok seviyordu bunları.
Bayağıdır almamıştık değil mi?
Hı hı. Al.
Tam çok verme, abartma. Ah kuzum, bak baba seni de düşünmüş. Sebzeleri de kavurduktan sonra iki üç yumurta kırıyorum içine. Son olarak da biraz karabiber ve tuz ekliyorum. Evet, buyurun efendim, kahvaltımız hazır.
Burası ne oldu lan?
Ne olmuş?
Toz olmuş bura.
Bilmem. Daha demin sildim aslında ama.
İyi hadi.
Omletimiz bitti.
Ekmeklerimiz kızardı.
Her şeyimiz var Allah'a şükür. Afiyet olsun.
Çayımız hazır. Afiyet olsun. Bugün özelliğimiz geçen Türk marketinden aldım. Yeşil zeytin. Bayağıdır yemiyorduk. Gittim direkt bayağı.
Yemiyordun. Hepsini sen yiyorsun.
Ya ama bayağıdır yemiyordum.
Yemiyordun.
Heh, yemiyordum. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Apar topar dışarı çıktık şimdi. Antrenmana yetişelim diye. İlkay sonra da arkadaşla, daha doğrusu komşuyla dışarı çıkacaklar alışverişe. Bilmiyorum ne alışverişine gidecek ama.
Söylemeyeceğim.
Ne, ne lazım?
Takipte kalın.
Ha?
Bir şey lazım olduğundan değil, gezme amaçlı.
Yani gezmeye gidecek. Gitmeden önce gitmeden önce illa bir antrenmana gidelim dedik. Daha doğrusu İlkay yetişsin diye. Şimdi de İlkay bayağı gaz veriyor ha. Uçuruyor bizi.
Ee, acelemiz var. Evet, antrenmanımızı yaptık. Benim haşatım çıktı. Hala baksana yanaklarım kıpkırmızı.
Tost makinesinin şeyi düştü ayağına, kırıldı ayağı.
<laughs> Evet, ayağıma demin yani kahvaltı yapar tost makinesi resmen ayağımın üzerine düştü. Aslında fazla acımıyor sandım ama şimdi e, koştuktan sonra bayağı bir sızlamaya başladı. Neyse, ben şimdi hemen hazırlanmam gerekiyor. Yarım saat sonra arkadaşımla, daha doğrusu yani komşum Yelda'yla buluşacağım. Beraber Münih'e gideceğiz. Alışverişe gideceğiz. Kıskanıyor musun? Sana da bir şeyler alayım mı?
Evet. Al. Kilotla çorap.
<laughs> eh, bilmiyorum, bir bakarım.
Ne alabilirsin bana?
Bakarım, bir şeyler bulursam alırım.
Bulursan al.
O yüzden dediğim gibi şimdi hemencik hazırlanacağım ve e, sizinle de bu sefer e, hangi hazırlanırken veya makyajımı yaparken hangi ürünleri kullandığımı göstereceğim. Çünkü çok merak ediyorsunuz. Ondan sonra hemen üstümü giyinip evden çıkacağım. Şimdi önce baz olarak yüzüme krem sürüyorum. Salted'den bu aloe vera kremi kullanıyorum. Ve yüzüme, göz kapaklarıma ve şu burnum kenarlarına sürüyorum. Çünkü buralar çok kuruyor. Göz kapaklarımda sürüyorum. Çünkü sonra buraya e, bronzayı sürünce daha güzel. Aşkım niye bakıyorsun? Sonra göz kapaklarıma bronzerı sürünce daha koyu oluyor. O yüzden buraya da krem sürüyorum. Şimdi krem çekene kadar kaşlarımı tarıyorum. Bazen kaşlarımı boyuyorum ama şu son iki haftadan beri kaşlarımı da boyamıyorum. Boya yerine böyle bir jöle gibi bir şey kullanıyorum. Bakın bununla tekrar kaşlarımı şekillendiriyorum. Daha doğrusu taradım, şekillendirdim. Bununla da böyle e, sabitleştiriyorum. Fondöten olarak Asam Beauty'den bunu kullanıyorum. Bunları da şimdi aynı krem gibi parmaklarımla böyle uyguluyorum. Şimdi fondöteni de sürdük. Next step, Manhattan'dan concealer sürüyorum. Bu da en açık tonu. Bunun zaten üç tane tonu var. Ben de en açık olanı kullanıyorum. Concealer'ı de böyle üçgen şeklinde uyguluyorum arkadaşlar.
Şimdi concealer'ı da sürdük. Ondan sonra bronzer'a geçiyorum. L'Oreal'in bronzerını kullanıyorum. Şu an heh, e, tonu sıfır iki Sunkiss. Evet, sıfır iki Sunkiss. Bunu da şimdi hem göz kapaklarıma uyguluyorum arkadaşlar. Hem de contouring yapmak için kullanıyorum. Hem de şu ince tarafına, gözümün altına. Çabuk çabuk anlatıyorum ve çabuk çabuk makyaj yapıyorum ama e, acelem var. Şimdi gözleri de hallettik. Direkt e, bronzer elimdeyken biraz contouring de yapıyorum ama çok hafif, böyle biraz alnımı, ondan sonra yanakları, biraz da burnumun şu hem sağ tarafını hem de sol tarafını. Rimelim eksik. Onu da hemen sürüyorum. Ee, iki haftadan beri bakın zaten bunu kullanıyordum, bunu bilirsiniz. Essence. İki haftadan beri de bunu kullanıyorum. Ben şimdi fondöteni böyle hızlı hızlı, concealer'ı hızlı hızlı sürdüm. Çünkü benim için en önemlisi kirpikler arkadaşlar. Bu biraz benim vaktimi aldığı için diğer şeyleri hızlı hızlı uyguluyorum. Bunu da yavaş yavaş. Şimdi bir tur bununla geçiyorum. Ondan sonra ikinci, üçüncü turu diğer turuncuyla geçiyorum. Evet arkadaşlar, benim günlük makyajım bu. Günlük de değil aslında, her yani düğünde olsa, normal günde olsa, yani özel günlerde de, tatilde de hep bu tarz makyaj kullanıyorum. Ve e, şimdi sırf taşmış yerleri sileceğim. Ondan sonra saçımı yapıp üstümü giyineceğim. Arkadaşlar hazırım. Tam beş dakika geciktim ama inanır mısın? yirmi otuz beş dakika içinde hazırlandım. Şimdi size günün kombinini de hemen gösteriyorum. Bu arada Hakan artık evrak <laughs> aramayla meşgul.
Allah.
Ee, böyle bir şey giymeye karar verdim. Şimdi bir de buna uygun çanta hemen bakıp yola çıkacağım. Arkadaşlar ben o kadar acele ettim. Zamanında vaktinde çıkayım diye şimdi komşumu bekliyorum da komşumdan ses seda <laughs> yok. Hala inmemiş. O yüzden burada artık böyle onu bekleyeceğim. Telefona da çıkmıyor yani muhtemelen garajda her an çıkıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda Münih'e alışveriş merkezine vardık. Buraya gelmemiz herhalde bir iki saat sürdü değil mi?
Yaklaşık evet.
<laughs> Bayağı vaktimizi aldı, bayağı uzakmış. Ee, evet, şimdi ilk olarak bir Primark'a gireceğiz. İlkbaharlık bakalım ne gelmiş, yeni sezona ne varmış. Ondan sonra vaktimiz kalırsa buralara da daha gezeceğiz ama ilk durağımız Primark.
Arkadaşlar Primark'ta o kadar güzeller pijama setleri satılıyor ki ben buraya zaten çoğu zaman <laughs> sırf pijamalar için gelmişliğim var yani. Aynen, bu çok güzel. Ben bundan istiyorum.
Yumuşacık.
Altı var, bir üstü bir de üzerine tekrar böyle bir hırka. Dene, ama ben denemeden almam. <laughs>
Sen dene bence de.
Terliklere bakar mısın? <laughs> Ne kadar tatlı. Şunlar önü açık. Gelmişken alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. Yoksa füzülü mü olacak onu düşünüyorum şu an. Burada demediğiniz kadar ayakkabı var. Ama bana gerçekten hiç ayakkabı lazım olmadığı için bakmayayım diyorum. Ama yine de bakmadan da geçemiyorum. Hmm, burada spor tarzı var. Burada da babet tarzı ayakkabılar var. Ay şunlar çok hoş duruyor ama zaten yaz da bitti. O yüzden hiç gerek yok. Boşuna masraf yapmayalım. Ama size fiyatını göstereyim mesela bir. Bunlar yedi euroya ucuzlamış. Şu arkada topuklu ayakkabılar var. Bunların fiyatı on altı euro mesela. Şunlar da çok tatlı duruyor. Bunların fiyatı acaba nerede yazıyor? Bunlar da mesela ucuzlamış yedi euroya. Böyle ayakkabı istiyordum ama çok da güzel değil sanki, değil mi? Bu da aynen önleri tam sivri istiyordum ben.
Önleri biraz tuhaf.
Neyse, bunun fiyatı ne kadarmış? yirmi beş euro. Çantalar da baksanıza ne kadar tatlı. on euro. Hem sarısı hem siyahı var. Bunlar da çok ilginç duruyor. sekiz euroymuş. Bu çok güzelmiş. Hakikaten şey de, ich glaube der Schnitt und so ist auch voll schön. on üç euro. Bunlar da çok tatlı. Nein, nein, danke. Bunlar da çok tatlı duruyor. on üç euro. Hem beyazı hem siyahı var. Evet, biz şimdi alışverişimizi yaptık. Yavaş yavaş da karnımız acıkmaya başladı. O yüzden eve dönmeden önce kısa bir mola yapıp bir yerde bir şeyler atıştırıp dönelim diyoruz. Benim canım bir çiğ köfte çekti, anlatamam.
Benim su, sulu börek.
Yelda Hanım, senin canın ne çekmişti? <laughs> İnşallah bir şeyler buluruz. Arkadaşlar biz şimdi Japon ya da Japon yemeği mi?
Evet ama çiğ köfte bulamadık. Börek de bulamadık.
Aynen, o yüzden şimdi maalesef bunu yemek zorunda kaldık çünkü çok acıktık.
Aşkım nerede kaldın?
Halo aşkım, ben geldim. <laughs> Uf, yol çok uzun sürdü.
Saat kaç oldu? Ne?
Bilmiyorum. Bir buçuk saat, iki saatte gitti.
Ne aldın?
Arkadaşlar, ben gelene kadar akşam oldu.
Bu ne?
Hakan birazdan işe gidecek ve geç geleceğimi anladığım için Hakan'a yediğimiz restorandan yemek getirdim. Acıkmış mıydın aşkım?
Evet.
Dökülmüş mü?
Mm-mm.
Die Chinesisch mitgenommen.
Es ist Ding.
Hähnchenfleisch mit Gemüse, Kokossoße.
Hmm. Ben kendime bir tunfish salat yaptım. Ton.
Thunfisch salatası, ton balık.
Oo. Oo.
Yemeyeceksin mi?
Yiyeceğim. Ama öğleden sonra yapmıştım.
Ha, Cihan geldi mi? Ne yaptınız?
Hı hı. Video çevirdik.
<laughs> Ç- sürdü mü arabanı?
Hı hı.
Ne diyor, beğendi mi?
Beğendi.
<laughs> Bak seni düşündüm. Nasıl, güzel mi? <laughs> Aslında kendimi düşündüm.
Benim ton balığı, ton balığı salatam kadar olmasa da.
Tarifi internetten mi baktın?
Hı hı.
Bak. Ara sıra bana da yapabilirsin yani. Sırf ben olmayınca kendini düşünüyorsun da bana da güzel güzel salatalar hazırlayabilirsin yani.
Beyaz peynir, beyaz peynir, soğan, yeşil soğan.
Beyaz şey fasulye, yani kuru fasulye mi?
Hı hı. Kuru fasulye, nar ekşisi, balzamiko, hepsi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Hakan gittiğine göre ben de size alışverişimi göstereceğim.
Çok güzel.
Gittiğimiz mağazada çok indirimli eşyalar var. Yani orası zaten ucuz. Sırf in-, yani indirime girdi diye ucuz değil. Yani genelde zaten orası ucuz oluyor. Ben ama açıkçası yani dobro dobro söyleyeyim size, online alışverişi daha çok tercih ediyorum. Online çünkü her zaman daha çok seçenek oluyor ve genelde online daha uygun oluyor. Yani Primark zaten uygundu. Ama benim alışveriş yaptığım bir site var. Orayı çok seviyorum. Shein. Zaten geçen videomda da göstermiştim. Ben oranın ürünlerini çok seviyorum. Yani em, birkaç kere hayal kırıklığına uğradım. Yalan yok. Bazen kalitesi çok iyi olmuyor ama onları problemsiz geri gönderebiliyorum yani. O yüzden o yönden daha hiçbir sorun yaşamadım. Ama bu gittiğimiz mağazada şimdi yani bir şey beğenmedim değil yani, bir şeyler buldum, bir şeyler aldım. Ama fazla bir şey de almak istemedim çünkü bir yandan hep düşündüm, ah, bunu Shein'de de bulurum. Ah, bunun daha güzelini Shein'de bulurum. O yüzden çok fazla bir şey de almadım. Ve şimdi size aldıklarımı hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu. Bakın bu terlikleri aldım. Benim benim şu anki terliklerimi bir göstermem lazım. Ah gitmiş, <laughs> vah kalmış. Nala. Yine uyuz edeceğim beni değil mi? Ben burada video çekiyorum. Duyuyor musun? Beni rahatsız etme. Nala bu torbaların içine girmesini amma seviyor. Ne buluyor ben anlamıyorum.
Ne yapıyorsun sen burada? Ses yapma bari, tamam mı? Nerede kalmıştık? Evet. Ee, ben bu şimdiki terliklerimi de zaten Primark'tan almıştım. Ama baya yani dört sene oldu sanırım. Ah gitti vahı kaldı. O yüzden yeni terlik almaya karar verdim. Bana ve Hakan'a yeni çorap aldım. Ee, bu arada şunun fiyatını söyleyeyim. Ee, terlikler beş euro. beş tane çorap bana dört euro. Hakan'ın bakayım bunlar kaç tane? beş tane bunlar. altı euro. Ondan sonra böyle hırka tarzı bir şey, yani yanları açık. Bunu ya sade bluzun üstüne veya böyle basic uzun kollu e, kazağın üstüne veya gömleğin üzerine ben aslında düşünmüştüm. Giyilebilir. Dediğim gibi yanları açık. Bunun fiyatı sekiz euroydu galiba. Bunun fiyatı sekiz euro. Beyaz uzun bir kazak. Bunu botlarla giymeyi düşünüyorum. Hatta bugün hemen yıkamaya atıp yarın giymeyi düşünüyorum. Yani arkadaşlar bir de birkaç iç çamaşırı aldım. Onları <laughs> şimdi size göstermeyeceğim. Ama aldıklarım bu kadar ve dediğim gibi em, gittik. Boş boşuna gitmiş <laughs> olmayayım diye birkaç parça bir şey aldım. Ama dediğim gibi her gördüğüm şeyde dedim ki bunu Shein'de bulurum. Bunu Shein'de daha uygun bulurum. Orada daha güzeli vardır. O yüzden yani almak da çok fazla içime yatmadı. <sighs> Evet, bugünlük de bu kadar. Yani başka yapacak bir şey yok. İnanır mısınız? Hiçbir şey yapmadım bugün. Yani hiçbir şey yapmadım da sayılmaz aslında. Sabah erkenden beri ayaktayım. Antrenmana gittim. Ondan sonra e, kahvaltı hazırladım. Ev işlerini yaptım. Hazırlandım. Acele acele çıktım. Bütün gün gezdim. Aslında çok şey yaptım. Bugünlük bu kadar dediğim gibi benim aşırı uykum geldi. Makyajımı silip direkt yatacağım. Umarım bugünkü videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.